Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, Çağdaş Hukukçular Derneği İşçi Komisyonu'nun hazırladığı yayınımıza hoş geldiniz. Ee, Ben Ç H D İstanbul Şubesi'nden Avukat Leyla Nacak. Karşımda da Ç H D İzmir Şubesi'nden avukat arkadaşımız Hatice Aslan Atabay var. Merhaba Hatice.
Merhaba Leyla. İlk önce bizi izleyen ya da izleyecek herkese selam göndermek istiyorum. Umarım bu e, küresel salgını sağlıkla atlatabiliriz ve daha güzel günlerde buluşmayı umut ediyorum.
Evet, aynen benim de umudum aynı şekilde. Ee, Hatice, bu yayında daha önceden de duyurusunu yaptığımız üzere bu dönemde işçilerin çokça merak ettiği izin konusunu konuşacağız. Ee, yani yıllık ücretli izin, ücretsiz izin e, gibi konulara değineceğiz. Ee, kanun işçilere bu konuda tanıdığı veya tanımadığı hakları konuşacağız. Senin de yakından takip ettiğin üzere bu dönemde haklı olarak herkesin beklediği, Ç H D olarak bizim de dile getirdiğimiz zorunlu iş kolları dışındaki bütün işçilerin ücretli olarak e, izne çıkarılması gibi bir tedbir beklentisi vardı. Ancak devlet işçilere maalesef ücretsiz izin uygulamasını layık gördü. E, şimdi çalışmaya devam eden işçiler hem kendilerinin hem ailelerinin sağlığı hiçe sayılarak kapalı, e, kalabalık, sağlıksız ortamlarda çalışmaya zorlandı. E, ya da birçok işçi yasal hakları ödenmeden işten çıkarıldı, ücretli, ücretsiz izne çıkarıldı. İlk olarak istersen e, ücretli ve e, ücretli izin ve ücretsiz izin ayrımını, tanımını kısaca bir konuşalım istersen.
Tabii ki. Şimdi ücretli, ücretsiz izin aslında isimlerinde e, anladığımız gibi tanımları. Ücretli izinde işçi normal ücretini alarak izne ayrılabiliyor. Yani işçinin çalışmadığı ancak normal ücretini alabileceği bir izin türü ücretli izin. Ee, örnekleri neler? Hafta tatili ücreti. Örneğin hafta tatilinde işçi çalışmadığı halde normal ücretine hak kazanıyor. Resmi tatillerde, genel tatillerde, bayramlarda e, işçi çalışmadığı halde normal ücret alabiliyor. Bunlar e, ücretli izne kanundaki örnekler. E, ücretsiz izin ise aslında kanunda genel olarak çok sınırlı düzenlenmiş ve aslında işçi lehine düzenlenmişti bugüne kadar diyebiliriz. Kadın çalışanın doğumdan sonraki çalıştırılmadığı sekiz hafta ya da on haftadan sonra altı aylık bir ücretsiz izin talebinde bulunabiliyor ve işveren bunu kabul etmek durumunda.
Yine yıllık ücretli izne çıkan işçi iş yerinden farklı bir yerde bu izni kullanacaksa yol izni olarak dört güne kadar ücretsiz izin talebinde bulunabiliyor. E, bu örnekler bunlarla sınırlıydı. Ancak tabii ki de işverenler ekonomik kriz ve benzeri durumlarda e, işçiye her zaman ücretsiz izin teklifinde bulunabiliyorlardı. Bulunabiliyordu. Böyle e, bu durumlara rastlayabiliyorduk ve bugüne kadar işçi kabul etmediği sürece ücretsiz izin teklifi iş, işçiyi bağlamıyordu. Yani tamamen işçinin kabulüne bağlıydı.
Evet.
İşveren tek taraflı olarak ücretsiz izne çıkaramıyordu işçiyi. Şayet hiçbir teklifte bulunmadan, onayını almadan ücretsiz izne çıkarılıyorsa bunda e, fesih olarak kabul ediyordu. Yargıtay uygulamasında da öyleydi. İşçi iş güvencesi altındaysa işe iade davası, değilse kıdem ve ihbarını isteyebiliyordu direkt ücretsiz izne çıkarıldığında.
Evet, e, şimdi gelen soruların çoğu ücretsiz izin hakkında. E, çünkü yakın zamanda biliyorsun işten çıkarmaların yasaklandığı bahanesiyle e, aslında e, kanunda çok da yeri olmayan ücretsiz izne işçileri mahkum etmenin bir yolu açıldı.
Hı hı.
Önceden senin de söylediğin gibi e, bu düzenleme öncesinde işçinin rızası olmadan ücretsiz izne çıkarılması mümkün değildi. Ancak şimdi E, diyelim ki işçi e, bu düzenleme kapsamında ücretsiz izne çıkarılmak isteniyor.
Aynen.
Bu sefer işçi bu düzenleme kapsamında ücretsiz izinli talebini kabul etmek zorunda mı işverenin?
Şimdi on altı Nisan iki bin yirmi tarihinde bir torba yasa çıktı. E, hepimiz duyduk maalesef. yedi bin iki yüz kırk dört sayılı yasaya, yasa ile İş Kanunu'na geçici on maddesi, onuncu madde eklendi. Bu maddeye göre işverenin e, feshi e, görece sınırlandırıldı. Yani işveren üç ay boyunca, ki bu a, Cumhurbaşkanı tarafından altı aya kadar çıkarılabiliyor bu süre. İşveren işçinin iş akdini ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller haricinde feshedemiyor. Yani geçerli bir nedenle bir fesih yapamıyor. Ahlak ve iyi niyet sebepleri dışındaki hiçbir sebeple iş akdini feshedemiyor. Ancak bu süreç içerisinde üç ay boyunca ücretsiz izne tek taraflı olarak çıkarabiliyor. İşçinin rızasını almak zorunda olmadığı gibi işçi buna dayanarak da iş akdini feshedemiyor. İşverenin fesih yetkisi sınırlandırılmış ama feshederse ne olur? Hani iş güvencesi altında ise işe iade açabilir ama iş güvencesi kapsamında değilse öngörülen ceza sadece feshin yapıldığı zamandaki brüt asgari ücret kadar bir idari para cezası veriliyor işverene. Dolayısıyla E, fesih yasağının çok büyük bir esprisi yok ama bu dönem içerisinde e, işçiye hiçbir rızasına bağlı olmaksızın ve bu nedenle iş akdinin fesih hakkını dahi sınırlayarak bir ücretsiz izin getirilmesi işçiyi oldukça zor duruma düşüren bir durum.
Evet.
Lehine yorumlanmış bir düzenleme değil, işveren lehine düzenleme olarak karşımıza.
Evet. Peki bu dönemde e, işçiler ücretsiz izin döneminde gerçekten ücretsiz mi? Belli bir miktar ücret alabilecekler mi?
Nakdi ücret desteği diyorlar. Evet, sanırım kanundaki tanımı bu.
Evet.
E, nakdi ücret desteği alacaklar ama günlük sadece otuz dokuz nokta yirmi lira. E, otuz dokuz lira İşveren karşılamıyor.
Ve bunu da e, işverenden mi?
Onu da işsizlik fonu ödüyor. İşveren ödemeyecek ama şartlarının ne olduğu henüz belli değil. E, yani bir genelge ya da yönetmelik çıkmış değil.
Evet.
E, kanunda da e, bir açıklık yok. Hangi durumda işveren? Tabii ki şöyle bir şey diyor kanun. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan ve yaşlılık aylığı almayan işçiler nakdi ücret yardımından faydalanabilecek ama e, bunun koşulları nedir? Yani faaliyeti hiç azalmamışsa işverenin gene de işçiyi ücretsiz izne çıkarabilecek mi? Başvuruyu kim mi yapacak? Ee, kısa çalışmada olduğu gibi e, işveren mi yapacak, işçi mi yapacak? Henüz belli değil. E, hatta on yedi Mart sanırım, on yedi Mart'tan sonra yapılan ücretsiz izne ayrılmalarda da bu nakdi ücret e, sistemi devreye girecek. Ama henüz bir genelge çıkmış değil. Ama en azından yasadan bir beklentim vardı benim açıkçası.
Evet.
E, kısa çalışmada olduğu gibi hangi durumlarda işveren e, bu yola başvurabilecek? Faaliyetin önemli ölçüde azalmış olması lazım. Çünkü torba yasanın amacı kovid on dokuzun etkilerini, iş yaşamındaki etkilerini azaltmak ya da e, olası olumsuz etkilerini azaltmak olduğuna göre e, işverenin de bu hakkını dürüstlük kuralına uygun e, kullanması gerekiyor. Yani bir kısım işçileri tam çalıştırırken, tam ücret öderken diğerlerine, özellikle fazla ücret olanlarına seni ücretsiz izne ayırıyorum, git günlük otuz dokuz nokta yirmi liraya razı ol diyemeyecektir. E, bu tamamen iş kanunundaki, anayasadaki eşitlik kuralına aykırı olur ve bu durumda ben işçilerin eşitlik ilkesine aykırı olduğundan tam ücretini talep etme hakkı doğacağını düşünüyorum. O yüzden hani her ne kadar yasada bir sınırlama olmasa belki genelgede bir açıklık getirilir. Gene de işverenin gerçekten işin durması ya da faaliyetin önemli ölçüde sınırlandırılması durumunda bu yola başvurması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde yine işçinin belirli hakları olacaktır. Sadece şu hakkı sınırlanmış. Sadece yıllık iznin, ücretsiz izne ayrıldım diye ben iş akdimi feshediyorum diyemeyecek. Bunu derse iş feshi haklı sayılmayacak. Ama örneğin Şahin Çil de dedi, Yargıtay dokuzuncu Daire üyesi, Daha önceden bir fazla çalışması vardır işçinin, ödenmemiştir ve şu dönemde almak belki işçi için çok önemlidir. Bu ödenmediği için iş akdini gene feshedebilecektir haklı nedenle. E, sınırlama bu yönde.
Evet.
Sadece ücretsiz izin sebebiyle işçi iş akdini feshedemiyor ve maalesef iş da gerekmiyor.
Evet. Peki bu dönemde işçiler sağlık sigortalarından faydalanmaya devam edecekler mi? Sağlık güvencesinden.
Evet, ücretsiz izne ayrılan işçi genel sağlık sigortalısı sayılmıyorsa eşinden veya başka bir sebepten dolayı, emekliyse mesela genel sağlık sigortası sayılabilir, eşinden yararlananlar, o durumda primini, genel sağlık sigortası primi fondan karşılanmak kaydıyla bu ücretsiz izne ayrılan işçiler de genel sağlık sigortalısı sayılacaklar. O konuda yasada düzenleme var.
Peki. Şimdi diğer sorum da yıllık izin hakkında. E, yıllık ücretli izin. Bu dönemde işten çıkarılma tehdidi altında, baskı altında işçilere yıllık izin belgeleri imzalatıldığını biliyoruz. Hatta işçilere henüz çalışmadıkları gelecek yıla ait izinlerini avans olarak kullandırıldığını, bu yönde baskıya maruz kaldıklarını duyuyoruz. Bu durumdaki işçiler ne yapabilir, onlara ne önerebiliriz hukuki hakları açısından?
Hı hı. Şimdi ben bu konuda bu konuyu ikiye ayırmak istiyorum. Önce kendi görüşüme söyleyeyim. E, ister daha önceden kazanılmış, birikmiş izinler olsun, ister gelecekte hak kazanılacak izinler olsun. E, izin dinlenme hakkı kapsamında anayasal bir haktır. Bu arada Ç H D'nin de görüşü bu yönde ve kesinlikle bu süreçte kullandırılmaya zorlanamaz işçi. Ha, işçinin bir talebi varsa, mutabakat varsa o ayrı bir konu. Ama işçinin böyle bir talebi yoksa işçinin buna zorlanmaması gerekiyor ve bu buradaki izinler bana göre geçersiz izinler. Neden? Çocuklar evden dışarı çıkamıyor, yirmi yaş altı yasak, altmış beş yaş çıkamıyor, kimse annesi babasıyla görüşemiyor, çocuklarıyla dışarı çıkamıyor ve bu fiziksel ve psikolojik bir rahatlama sağlamayacaktır işçiye. Dolayısıyla yani bir arınma, dinlenme, sonra işe o arınmayla başlama gibi bir şansı yok. İzin amacını gerçekleştiremeyecektir. Yani sadece şeklen e, görünen bir izin, izin de amacına ulaşmadığı için, anayasal amacına ulaşmadığı için bence geçersizdir. Ama farklı görüşler var. Bir kısmı e, izin yönetmeliğine dayanıyor. İşte toplu izne çıkarabilir e, deniyor kazanılmış izinler için. Yine bir takım Yargıtay üyeleri avans izin dediğimiz gelecekteki izinlerin de kullandırılacağını söylüyor ama özellikle avans izin konusunda söyleyeyim, yasada açık hüküm vardır. İzin hak kazanıldığı dönemden sonraki yılda kullandırılmak durumunda. Daha doğmamış bir iznin sadece kanundaki yükümlülükten kurtulmak için kullandırılması yasadaki düzenlemeye de açıkça aykırı, anayasaya da aykırı. Dolayısıyla yani burada işçiler Kendilerine bir e, özellikle <clears throat> gelecekteki veya geçmişteki fark etmez izin talebiyle ilgili bir metin geldiğinde yıllık izin formları vardır. Onu imzalamasınlar mümkünse. Yok, gerçekten büyük bir baskı altındalarsa o zaman ihtirazi kayıtıyla, bu kayıtla, yani bu izin dinlenmemi sağlamayacağımdan izne ayrılmak istemiyorum şeklinde. Küçük kendilerine göre ihtirazi kayıtla imzalayabiliyorlar. Ee, ana önerim imzalamamaları ama imzalamak zorunda kalırlarsa da ihtirazi kayıt koymaları yönünde bir önerim olacak. Ama bu konuda ileride özellikle avans izinler konusunda çok tartışma olacak ve ben Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruya kadar gidebileceğini düşünüyorum. Kesinlikle işçinin vazgeçemediği bir e, anayasal hakkın, iznin böyle bir süreçte, böyle bir pandemi sürecinde kullandırılması bence dürüstlük kuralıyla ve medeni kanun iyi niyeti ilkesiyle bağdaşmıyor.
<laughs> Evet. Ben de sana katılıyorum kesinlikle. Şimdi yine çok yakın gündemimizde olan iki haftadır bir hafta sonları, iki haftadır hafta sonları uygulanan, e, zannediyorum bu haftada dört güne çıkarılacak olan e, genel bir sokağa çıkma yasağı e, uygulaması var. E, bu yasak öncesinde örneğin cumartesi günleri çalışma yapan işçiler yasak nedeniyle cumartesi günleri işine gidemeyecek. Bu durumda çalışılmayan günlerin ücretlerini alabilecekler mi? Ücretlerinden çalışmadıkları bu günler için bir kesinti olacak mı? İşverenler böyle bir kesintiye gidebilirler mi?
Şimdi bu konuda iki farklı görüş, görüş var. Kimi iş kanunu kırkıncı maddeye göre yarım ücret alır diyor. Kimisi tam ücret alır diyor. Ben kesinlikle tam ücret alanların yanındayım. Çünkü iş kanunu da şimdi değineceğim. Kanunda da aslında düzenlemesi var. Yarım ücret alır diyenler kırkıncı maddeye dayanıyorlar. Ama kırkıncı madde iş yerindeki zorunlu nedenlerle ara vermenin bir hafta ve daha uzun sürdüğü zamanlar için. Yani yirmi dört ve yirmi beşinci maddede işçi işveren için ayrı ayrı düzenlenen zorlayıcı sebepler var ya, onların bir haftadan fazla sürmesi halinde ilk bir hafta için işçiye yarım ücret ödenir diyor kanun.
Evet.
Ama bu farklı bir durum. Bir zorunlu neden var, sokağa çıkma yasağı var ve işçi bu nedenle gidemiyor. Bu nedenle burada işçiye tam ücret ödenir ama benim görüşüme göre burada işçiye telafi çalışması yaptırılması mümkün. altmış birinci maddede zorunlu bir nedenle işe gelememesi halinde ücretten kesinti yapılamayacağına dair de kanuni bir düzenleme söz konusu. Dediğim gibi bu süreç bir haftadan ve daha uzun sürdüğü zaman kırkıncı maddeye bakacağız. Ama bu bir iki günlük çalışmalarda hem elli altıncı maddede düzenlenen telafi çalışmasına uygun zorunlu nedenlerle çalışılmadığında telafi çalışması yaptırabilecektir işveren diyor. Bu sebeple de altmış birinci maddeye göre de zorunlu bir nedenle işe gelmediğinden işçi kendisine tam ücret ödenecektir diye düşünüyorum ya da ödenmesi gerekiyor. Farklı görüşler var ama tam ücret ve te- telafi çalışması düzenleme veya kısa süreli sokağa çıkma yasakları için daha uygun bir yorum diye düşünüyorum.
Hatice, istersen biraz e, telafi çalışmasından da söz edelim e, yeri gelmişken. Şimdi işçilerin ücretli veya ücretsiz izinde oldukları dönemler için fazladan çalışma yapma gibi bir fazladan çalışma yaptırma imkanı doğdu işverenler açısından.
Hı hı, hı.
Bu e, bütün izinler için mi geçerli? Hem ücretsiz izinler hem yıllık izinler ya da sokağa çıkma yasağı kapsamındaki durumlar için mi? Hepsi için geçerli mi telafi çalışması? Hangi durumlarda yapılabilir?
İşçinin zorunlu nedenlerden çalışmadığı halde tam ücret aldığı durumlar için aslında bu nedenle ücretsiz izin söz konusuysa, kısa çalışma ödeneğinden yararlanma söz konusuysa ya da yıllık izin söz konusuysa artık telafi çalışmasından bahsedemeyeceğiz. Zorlayıcı bir sebepten dolayı işin durması halinde işbaşı yapıldıktan sonra işçinin çalışmadığı dönemlerin telafisi için yaptığı çalışmalara deniyor. Bu süre günde üç saati aşamıyor. Yani zorlayıcı sebep ortadan kalktıktan sonra iki aydı yeni yine torba yasayla onu dört aya çıkardılar. dört ay içerisinde işveren telafi çalışması yaptırabilecek. Ancak tatil günlerinde bu telafi çalıştırmayı yapamıyor. Günde üç saati aşamıyor. Kanuni günlük işte on bir saat, gece çalışması yedi buçuk saati aşmamak kaydıyla tüm bu e, kurallara uyarak telafi çalışmasını yaptırabiliyor işveren. İşçi daha önceden çalışmadığı halde ücret aldığı için bu ekstra çalışmalar için de e, fazla çalışma ücretine e, hak kazanamıyor işçi. Belirtmekte fayda var ama elbette şimdi çalıştığı, atıyorum hafta sonu bir gün tatil edildi.
Evet.
Eğer e, hem cumartesi hem pazar onun için iş günüyse iki gün e, ne denk gelecek şekilde telafi çalıştırması yapıyor. Ama o zaman bir haftalık haftalık ücretli izni başka bir gün e, kendisine vermek durumunda işveren. Eğer iki gün telafi çalışması yaptıracaksa bu koşullara uyarak ve e, çalıştığı süreyi aşmayarak e, telafi çalışmasına başvurması mümkün.
Evet.
E, bu açıdan ben aslında bu ücretsiz izin, işte kısa çalışma vesaire aralarından en çok, en uygun, bu pandemi sürecine uygun sürecin e, bu olduğunu düşünüyorum. Eğer iş yeri kesinlikle kapandıysa zaten yapılacak bir şey yok. Yani kira sözleşmesi feshedilmiş, iş yeri bir daha tekrar işbaşı yapmayacak şekilde kapandıysa zaten burada fesih yasağına da gerek yok. İşçinin iş akdi feshedilecek ve hakları ödenecektir. Makul olan budur. Ama faaliyetin devam etmesi ihtimal dahilinde dahi olsa o zaman işçiye normal bizim Ç H D olarak istediğimiz şu süreçte işçi lehine de yorum yapılarak e, işçiye normal ücretinin ödenmesi, daha sonra da mümkün olduğu kadar artık dört aya yayacak şekilde ve işçinin sağlığını ve yaşayışını tehlikeye atmayacak boyutta telafi çalışmasıyla bu süreç e, daha az hasarla atlatılabilir diye düşünüyorum.
Ben de sana katılıyorum Hatice. Ee, çok teşekkür ederim. Bu yayında hem işçilerden gelen hem de kendimizin hazırladığı soruları e, ve yanıtlarını sizinle paylaşmış olduk. Ç H D olarak daha önce yaptığımız tüm açıklamalarda patronlara karşı haklarınız var diye işçilere seslendik. E, mümkün olan her kanaldan da seslenmeye devam edeceğiz. Siz de sorularınızı Twitter'daki Ç H D İşçi Komisyonu sayfamıza yazarak bize iletebilirsiniz. Katıldığın için tekrar teşekkür ediyorum Hatice. E, yeni yayınlarda yeniden görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kal.